Farklı görüşler, isabetli analizler. Görüş21.com.
Merhaba değerli dinleyiciler. Bugünkü konumuz 3 gün önce alevlenen Kamboçya-Tayland sınır çatışması. Konuyu Görüş21.com dinleyicileri için naçizane olarak mercek altına aldık. Tayland ile Kamboçya arasındaki sınır anlaşmazlığı uzun süredir Güneydoğu Asya jeopolitiğinin derinliklerinde kaynayan ve zaman zaman şiddetli çatışmalar ile diplomatik krizlere dönüşen bir mesele olarak varlığını sürdürüyor. Kolonyal dönem anlaşmaları, tarihsel kırgınlıklar ve milliyetçi anlatılar üzerine kurulu bu anlaşmazlık, Preah Vihear ve Ta Muen Thom gibi kültürel açıdan önemli bölgeleri kapsayarak bölgesel işbirliğinin sınırlarını zorlamış ve ekonomik dinamizmiyle, kültürel çeşitliliğiyle övülen bir bölgede barışın kırılganlığını gözler önüne sermiştir. 2025 yılında yaşanan son ölümcül çatışmalar ve uluslararası müdahale çağrılarıyla birlikte gerilimler yeniden tırmanırken, akademisyenler ve politika yapıcılar giderek daha sık şu soruyu sormaya başladı. Güneydoğu Asya, Asya'nın Balkanları mı oluyor? Bu makalede Tayland-Kamboçya çatışmasının tarihsel kökenlerini, jeopolitik sonuçlarını ve kurumsal tepkileri ele alarak Balkanlarla karşılaştırma yapıp Güneydoğu Asya'nın benzer bir parçalanma ve istikrarsızlık sürecine girip girmediğini mercek altına alacağız. Bölüm 1. Tarihsel kökenler, sömürgeci miras ve toprak belirsizliği. Tayland-Kamboçya sınır anlaşmazlığının kökenleri, özellikle Fransız yönetimindeki Kamboçya ile Siyam, yani günümüz Tayland'ı arasındaki sınırları belirleyen 1807 tarihli Fransız Siyam Antlaşması'na dayanır. Bu anlaşma uyarınca Siyam, Battambang, Siem Reap ve günümüzde Preah Vihar'ın bir kısmını kapsayan bölgeleri Fransız Hindiçin'ine devretmiştir. Anlaşmanın amacı sınırları netleştirmek olsa da, Fransızların hazırladığı haritalarla Tayland'ın yorumları arasındaki farklılıklar yeni belirsizliklere yol açmıştır. Bu harita tutarsızlıkları özellikle kutsal tapınaklar Preah Vihear ve Ta Muen Thom etrafında onlarca yıldır süren anlaşmazlığı körüklemiştir. Kamboçya, dönemin gelişmiş ölçüm teknikleriyle hazırlanan Fransız haritalarının hukuki bağlayıcı olduğunu savunurken, Tayland, bu haritaların Siyam'ın onayı olmadan tek taraflı hazırlandığını ileri sürerek reddetmiştir. Bu yorum farklılığı, egemenlik iddialarının çakışmasına ve tekrar eden askeri çatışmalara neden olmuştur. Uluslararası Adalet Divanı, ICJ, 1962'de Preah Vihar'ın Kamboçya'ya ait olduğuna hükmetmiş, ancak çevresindeki bölgeyi net şekilde tanımlamamıştır.
2013'te Uluslararası Adalet Divanı, tapınağın çevresindeki 4,6 kilometre karelik alanında Kamboçya kontrolünde olduğunu açıklık getirmiş ve tamamen ve bu tapınağın ait olduğunu açıklık getirmiş, ancak bölgenin tam olarak hangi sınırlara kadar uzandığı belirlenmemiş ve bu konuyla ilgili çatışmalar devam etmektedir. Bu çözülememiş kolonyal miras, iki ülkede de ulusal kimlik ve politik söylemleri şekillendirmeye devam etmektedir. Kamboçya'da özellikle 15. yüzyılda Siyam güçlerinin Angkor Wat'ı yağmalaması gibi tarihsel mağduriyet anlatıları, toprak iddialarını meşrulaştırmak için sıkça kullanılmaktadır. Tayland'da ise Uluslararası Adalet Divanı gibi uluslararası kurumların müdahaleleri karşısında egemenliğin savunulması yönündeki milliyetçi duygular ağır basmaktadır. Böylece başlangıçta teknik bir sınır meselesi gibi görünen anlaşmazlık, tarih, onur ve meşruiyet üzerinden sembolik bir mücadeleye dönüşmüştür. Bölüm 2. Toprak anlaşmazlıkları ve ikili gerilimler. Çatışmanın odak noktaları olan Preah Vihear, Ta Muen Thom, Takrabei ve Mombei yalnızca coğrafi konumlar değil, aynı zamanda ulusal kimlik ve kültürel miras açısından güçlü semboller haline gelmiştir. Bundan birkaç gün önce Zümrüt Üçgeni bölgesine yakın bir mayın patlamasında Taylandlı askerlerin yaralanması, karşılıklı büyükelçilerin sınır dışı edilmesine ve saldırganlık suçlamalarına yol açarak düşmanlığı yeniden alevlendirmiştir. Tayland'a ait F-16 savaş uçaklarının Ta Muen Thom tapınağı yakınlarında hava saldırıları gerçekleştirmesi, Kamboçya'nın tepkisini çekmiş ve UNESCO Dünya Miras Alanlarının zarar görme riskine dikkat çekmiştir. Bu olaylar, silahlı çatışmalar sırasında kültürel miras alanlarının ne kadar savunmasız olduğunu ve mevcut mekanizmaların onları korumada başarısız olduğunu göstermektedir. Güç kullanımı ise karşılıklı güvensizliği derinleştirerek diplomatik çözüm çabalarını zorlaştırmaktadır. Tayland Ortak Sınır Komisyonu JBC aracılığıyla bilateral görüşmeleri savunurken, Kamboçya, Uluslararası Ceza Mahkemesi aracılığıyla uluslararası tahkim yolunu tercih etmektedir. 2025 Haziran'ında Phnom Penh'de yapılan Ortak Sınır Komisyonu toplantısı ise sonuçsuz kalmış, yapısal tıkanıklığı gözler önüne sermiştir. Ekonomik çıkarlar durumu daha da karmaşık hale getirmektedir. Tayland ile Kamboçya arasındaki yıllık sınır ticareti yaklaşık 180-200 milyar baht, yani 5-6 milyar dolar civarındadır. Sakaero vilayetindeki Aranyapretet gibi kritik sınır kapıları bu ticaretin %60'ından fazlasını yönetmektedir. Ayrıca Tayland'da tarım, inşaat ve imalat sektörlerinde çalışan yaklaşık 500 bin 800 bin Kamboçyalı işçi bulunmaktadır. Haziran 2025'teki gibi sınır kapanmaları veya kısıtlamalar, tedarik zincirlerini ve iş gücü akışını kesintiye uğratarak milyarlarca kayba neden olabilir.
Uzun süreli kapanmalar sınır eksaratında 60 milyar baht yani 1,8 milyar dolar düşüşe sebep olacak ve özellikle meyve ve sebzeler gibi bozulabilir ürünleri en çok etkileyecek öngörülmektedir. Bu ekonomik karşılıklı bağımlılık bir yandan barışı teşvik ederken diğer taraftan halkları siyasi dalgalanmalara karşı savunmasız bırakmaktadır. Hükümetler işbirliği yerine egemenliği öncelediğinde yüz binlerce kişinin geçimi riske girmektedir. Bölüm 4. ASEAN'ın rolü ve kurumsal sınırlar. 1967'de kurulan Güneydoğu Asya Uluslar Birliği, bölgesel istikrarı, ekonomik entegrasyonu ve barışçıl çözümü teşvik etmeyi hedeflemiştir. Müdahale etmeme, oy birliği ve sessiz diplomasi ilkeleri sayesinde üye devletler arasında büyük ölçekli valeşler önlenmiştir. Ancak Tayland-Kamboçya çatışması, ASEAN'ın yolu asmı kesin anlaşmazlıkları çözmedeki yetersizliğini göstermiştir. 3 gün önce en az 12 kişinin öldüğü ve 100 binden fazla kişinin yerinden edildiği çatışmalar sonrası Kamboçya, ASEAN'ı tamamen atlayarak acil müdahale için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne yani BMG'ye başvurmuştur. Bu, 10 yıldan fazla bir süredir bir ASEAN üyesinin dışarıdan arabuluculuk talep ettiği anlamına gelmiş ve örgüte olan güvenin sarsıldığını göstermiştir. 2025'te ASEAN dönem başkanlığını yürüten Malezya'nın Başbakanı Envar İbrahim derhal ateşkes çağrısı yapıp arabuluculuğa çalışsa da Tayland'ın ASEAN Genel Sekreteri olan Kamboçyalı Kao Kim Hourn'u tarafsız arabulucu olarak kabul etmediği açık edilmiştir. ASEAN'ın oy birliği ve müdahale etmeme ilkeleri bağlayıcı kararlar almasını veya yaptırım uygulamasını engellemektedir. Avrupa Birliği gibi üyelik ve fon gibi somut teşvikler sunamayan ASEAN, uyumu sağlayacak araçlardan yoksundur. Sınır kapanmalarını engelleyememesi, insani krizleri yönetememesi veya anlamlı diyalog sağlayamaması krizi çözme yeteneği konusunda eleştirileri artırmıştır. ASEAN parlamenterleri İnsan Hakları Eş Başkanı Charles Santiago'nun belirttiği üzere ASEAN, sembolik açıklamaların ötesine geçerek sivilleri koruyan ve insan haklarını savunan proaktif adımlar atmalıdır. Bölüm 5. Karşılaştırmalı Analiz. Güneydoğu Asya, Asya'nın Balkanları mı oluyor? Güneydoğu Asya ile Balkanlar arasındaki karşılaştırma sadece retorik bir benzetme değildir. Her iki bölgede de tarihsel kırgınlıklar, etnik ayrışmalar ve imparatorluk mirasıyla şekillenmiş tartışmalı sınırlarla karakterizedir. Balkanlar, imparatorlukların çöküşü ardından etnik gerçeklikler dikkate alınmadan yeniden çizilen sınırlar yüzünden onlarca yıldır istikrarsızlık yaşamış ve 1990'larda şiddetli çatışmalara sahne olmuştur. Benzer şekilde Güneydoğu Asya'da da sınırlar büyük ölçüde sömürgeci güçler tarafından çizilmiş, bu da etnik toplulukların bölünmesine veya geleneksel toprakların görmezden gelinmesine yol açmıştır. Ancak önemli farklar da mevcuttur.
Balkanlardaki çatışmalarda etnik düşmanlıklar belirleyici rol oynarken, Tayland-Kamboçya anlaşmazlığı daha çok devlet egemenliği ve tarih anlatılarıyla ilgilidir. Etnik kimlik merkezi bir unsur değildir. Ayrıca Güneydoğu Asya Balkanlara kıyasla daha güçlü bir ekonomik karşılıklı bağımlılığa ve ASEAN gibi bölgesel kurumlara sahiptir. Balkanlar Avrupa Birliği ve NATO'ya entegre olup bir yol bulurken, Güneydoğu Asya'da böyle bir birleştirici dış çapa mevcut değildir. Yine de bölgesel kapsamlı ekonomik ortaklık RCEP ve ASEAN liderliğindeki forumlar gibi girişimler kısmen de olsa bölgesel roller oynamayı sağlamaktadır.
Bulgaristan'ın modeli umut verici bir örnek sunabilir. Bulgarlar ve Türkler arasındaki onlarca yıllık gerilimden sonra Bulgaristan, azınlıklar için anayasal korumalar, çift dilli eğitim ve siyasi temsili içeren kapsayıcı politikalar benimsemiş, ayrılıkçı hareketler yaşanmadan çok etnilik göreceli bir yeniden yapılanmayla istikrarı inşa etmiştir. Güneydoğu Asya, benzer şekilde sınır ötesi kültürel etkileşimleri teşvik ederek, azınlık haklarını koruyarak ve ortak kalkınma projelerine yatırım yaparak bu modelden ders alabilir. Bölüm 6. Barışa giden yollar. Sürdürülebilir bir çözüm mümkün mü? Tayland-Kamboçya çatışmasının çözümü çok boyutlu bir yaklaşım gerektirir. ASEAN'ın arabuluculuk kapasitesini güçlendirmek. ASEAN, müdahale etmeme ilkesinin ötesine geçip, önleyici diplomasi ve bağlayıcı karar mekanizmaları geliştirmelidir. Endonezya veya Singapur gibi tarafsız üye devletlerden üçüncü taraf arabulucular güven inşasına katkı sağlayabilir. Kültürel mirası korumak. Her iki ülkede UNESCO alanlarını korumak amacıyla ikili anlaşmalar ve uluslararası gözetim yoluyla askeri eylemlerin bu alanları hedef almamasını veya tehlikeye atmamasını sağlamalıdır. Ekonomik güven artırıcı önlemler. Ortak altyapı projeleri, sınır ötesi turizm girişimleri ve ticaretin kolaylaştırılması gibi adımlar, ekonomik kırılganlığı azaltarak karşılıklı bağımlılığı pekiştirebilir. Sivil toplum katılımı. Taban örgütleri, akademik işbirlikleri ve halklar arası değişim programları, milliyetçi anlatıların etkisini kırarak karşılıklı anlayışı güçlendirebilir. Uluslararası hukukun kullanılması. ICJ ve BN'le devam eden temaslar, hukuki belirsizlikleri ortadan kaldırabilir, alınan kararların iyi niyetle uygulanması ise uzun vadeli çözüme katkı sağlar. Sonuç: Güneydoğu Asya, Balkanlarla tarihsel kırgınlıklar, tartışmalı sınırlar ve milliyetçi gerilimler gibi bazı yapısal benzerlikler taşısa da aynı kaderi paylaşmaya mahkum değildir. Bölgenin ekonomik karşılıklı bağımlılığı, bölgesel kurumları ve gelişen sivil toplumu, Balkanların en karanlık dönemlerinde mevcut olmayan barış yolları sunmaktadır. Ancak daha güçlü kurumsal yapılar, güven inşa edecek adımlar ve diyaloğa bağlılık olmadan parçalanma riski hala ortadadır.
Tayland-Kamboçya çatışması sadece iki ülkenin sorunu değil, ASEAN'ın etkinliğinin ve Güneydoğu Asya'nın kendi çeşitliliğini yönetme becerisinin de bir sınavıdır. Balkanların hatalarından ve Bulgaristan gibi başarı örneklerinden ders çıkararak bölge kalıcı bir barış yolunda ilerleyebilir. Gelecek yayınlarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Farklı görüşler, isabetli.